1969 yılında Manisa'da doğdum. İlkokulu Manisa'da okuduktan sonra 1980 yılında İzmir Devlet Konservatuvarı'na girdim. 10 yıl kadar orada okudum. Ondan sonra mezun olunca 1990'da Ankara'ya geldim. Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın sınavlarına girdim. O tarihten beri de Ankara'da yaşıyorum. Şu anda resmi olarak CSO'nun ikinci keman grup şefiyim. Fakat konsertmeisterimiz olmadığı için hali hazırda ünvanlı tek kemancı da orkestrada ben kaldığım için konsertmeisterliği benim yapmamı istediler yönetim olarak. Ben de tabii seve seve dedim. Şu anda yani konsertmeister olarak oturuyorum ama kadrom ikinci keman grup şefi. 9 Eylül Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'ndan, yüksek bölümünden 1990 yılında mezun oldum. O tarihten beri de buradayım. Başladığımız zaman tabii konservatuvara, o zaman üniversiteye bağlı değildi konservatuvarlar. Kültür Bakanlığı'na bağlıydı. Yıl 1980. 85-86 yıllarında yanlış hatırlamıyorsam üniversiteye bağlandı. Dolayısıyla üniversite tercihi değil de okul tercihiydi benimkisi. Daha sonra işte bu yetkili kurum değiştiği için üniversiteye geçince, yani 9 Eylül Üniversitesi Devlet Konservatuvarı adını alınca yüksek bölümünde 9 Eylül oldu. Kampüs hayatı çok keyifliydi. Yani aslında biz kampüste değil, kendi binamız vardı. Öyle söyleyeyim, kampüs hayatı falan değil. Konservatuarın çok eski tarihi bir binası vardı. Şimdi Sabancı Kültür Merkezi diye geçiyor Konak'ta. Orada çok ufacık bir taş binamız vardı. 300 kişi nüfuslu, yatılısı, gündüzlüsü, öğrenci, öğretmenleriyle çok keyifli küçücük bir aile gibi bir hayatımız vardı. O bina gidince tabii bizim için bütün anılarımız da o bina ile birlikte gitti. Çok keyifliydi. Yani öğretmenlerimizle, öğrenci arkadaşlarımızla çok mutlu bir 10 yıl geçirdiğimi söyleyebilirim. Acısıyla tatlısıyla tabii. Spor neredeyse bize yasak gibi bir şeydi. Çünkü işimiz ellerimizle olduğu için, yani keman çaldığım için ve diğer arkadaşlarım da tabii enstrüman çalıyordu çoğunluğu, şan bölümü hariç. Mümkün olduğu kadar sportif faaliyetlerden uzak durmaya çalışıyorduk. Özellikle topla yapılan sporlardan bir tek yani belki yüzme olabilir. Onun için hani sportif faaliyet hiç yapmadım desem yeridir maalesef. Ama sosyal etkinlik olarak bizim tabii konserlerimiz vardı. Ben 1990'da mezun olduktan sonra, konservatuardan mezun olup buraya geldikten sonra sınava girdim. CSO'nun sınavını kazandım. Sonrasında da Bilkent Üniversitesi Güzel Sanatlar ve Müzik bölümünde, fakültesinde işte Suna Kan'ın öğrencisi olarak master ve doktoramı tamamladım. Yani bir yandan burada çalışıyordum, kadrom buradaydı. Ama master ve doktorayı da o arada tamamlamış oldum. Yani benim hani amacım, hedefim zaten çalışmak ve devam etmekti. O şeyi, eğitimi tamamlamaktı. Ona burada kavuştum, hem de Suna Kan gibi bir isimle.
Çok keyifli öğrenci hoca ilişkilerimiz vardı. Şu anda yaşayanlar var hala. Vefat etmiş olanlar var. Vefat etmiş olanları tabii anıyoruz buradan. Işıklar içinde olsun hepsi. Çok özverili, çok fedakar insanlardı bu insanlar. Akşamları ders yaptığımızı bile biliyordum. Hiç maddiyatı düşünmeden gelip bizi en iyi şekilde yetiştirmek için ellerinden geleni yaptılar. Çok emekleri vardır. Hepsine şükran borçluyum. Adı bir defa güzel. 9 Eylül. İzmir'in kurtuluşu. Onun için çok önemli bir tarih benim için. Zaten İzmir benim sevdiğim şehrim. Benim şehrim yani. Hani ne kadar 33 yıl oldu Ankara'da yaşasam da sonuçta ben İzmirliyim. Hala Ankaralıyım diyemiyorum. Onun için İzmir'in bir üniversitesinden hem de 9 Eylül Üniversitesi'nden mezun olmak benim için gurur kaynağıdır. Tek bir önerim olabilir, çok çalışmaları. Bizim girdiğimiz zamanlarda, bizim mezun olup orkestralara girdiğimiz zamanlarda bu kurumlara sınav açılıp bir öğrencinin sanatçı olarak kabul edilmesi daha kolaydı. Şimdi artık daha zor. Onun için çok daha fazla çalışmaları ve her zaman hazır olmaları gerekiyor. Türkiye'de olabileceğim en iyi yerde olduğumu düşünüyorum. Bir orkestra sanatçısı olarak hani daha üst bir seviye ne olabilir bilmiyorum. Ve yani ben memnunum halimden. <laughs> Daha fazla bir gelecek planım ne olabilir? İşte oda müziği konserleri olabilir. Belki bireysel konserler, solistik çalışmalar olabilir ama orkestra açısından bakacak olursam gayet tatminkar bir durumdayım. Mutluyum.